Dırıdıdı, dırıdıdı, dırıdı. Harika M Ç U başlıyor.
Haydi bakalım M.Ç.U, sen başarırsın.
Umarım başarırsın, başarırım komutanım. Haydi bakalım. Şunu başlatacağız şimdi. Silah almam lazım ama ilk önce elime herhalde büyük ihtimal. Nerede bakalım? Şu silahların da yerini bir türlü öğrenemedim. Heh. Yeni bir şey gelmiş bu arada. He, silahlar zaten burada. Tekte bulduk silahları. Haydi bakalım başlatalım. Şimdi. Şu. Haydi bakalım. Aha. Şunlara vurmam. Şey. Aha. Lan oğlum. Skorum iki şu anda. Heh, hadi hadi hadi. Lan oğlum hızlı dol hızlı. Ya abi şaka gibi. Keşke bunu seçmeseydim arkadaşlar. Aha dört oldu. Haydi bakalım. Hadi M.Ç.U. Ya abi son dakika gidiyorlar bak, sinir oldum. Heh altı oldu. Dur. Ya abi bir isabet ettiremedim ya. Heh yedi yaptım. Heh sekiz oldu. Bekleyin. Ya, saniye bitiyor. Ha, oraya yapamadım ki. Lan iki saniye kaldı. Heh dokuz yapabildim. Bari on yapabilseydim arkadaşlar. Fena değil M.Ç.U ama bayağı emeklerimizden yıllarca çalıştın ve bu hedefe gelebildin. Haydi bakalım. Yukarı çıkalım. Siz neden bu kadar küçüksünüz komutanım? Bilmiyorum. Boyum böyle kaldı. Neyse haydi bakalım. Şuraya gelişelim. Televizyonu da açalım. Haydi bakalım. Çıkalım evimizden bence. Komutanım birazcık dolaşmayı hak ettim mi? Hak etti. Hatta benle birlikte dolaş. Tamam hadi bakalım gidelim. Umarım bir arıza çıkmış, çıkmaz şehirde. Gidelim bakalım. Lan burada tel varmış, görmedim. <laughs> Hadi bakalım. Bakalım bu serverda kimler var, merak ettim. Oo, bayağı kişi var. Haydi bakalım, belki dostluk kurarız.
Oo, burada bayağı zengin birisi var bu arada, bakın. Oo, bu şehrin en zengini olmalı. Haydi bakalım. Bu şehrin de bazı tipleri de değişik ya. Çünkü savaşlar çıkabiliyor bu şehirde arada sırada arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Haydi bakalım şöyle dolaşalım. Komutanım, sence neler yapmalıyız? Herkese hayatını kurtarmalıyız. Ne yapmalıyız? Kötüleri de yok etmeliyiz. Evet. Kötüler yok şu aralar. İyi bari. Burada da değişik şeyler var. Burada da tamirat yapan bir adam var. <clears throat> Haydi bakalım. Bunlar ne yapıyor burada? Ramazan diyor. Hmm. Brookhaven banka sahibiymiş gerçekten de. O yüzden çok zengin. Eğlence arabası bile kurmuşlar vay. Hemen asker kıyafetimizi giyelim biz, ne olur ne olmaz. Neredeydi ya kıyafetler ya, bulamıyorum. Heh, dur arkadaşlar şuralarda mı? Heh. Tamamdır, giydik. Ama burada da polis varmış. Merhaba polis. İki saniye konuşabilseydik bari, adam bildiğin uzaya ışınlandı. Neyse hadi bakalım. Bunlar da burada sohbet ediyor. Eğlence traktörü yaptım. Binmek ister misin küçük adam? Havada kaldı. Transete di- diyorum. Nedir neydi ismi unuttum. Neyse. Burada da birisi daha varmış. Hmm, ama bu siber şeyi takmış arkadaşlar ve adamın kafası yok. Ah! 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 Bu neydi? Ah! Eyvah, bu kötü birisine benziyor. Nerede bizim şeyimiz? Kaçacak şimdi arkadaşlar, şeyimizi bulmamız lazım. İşte neydi onun ismi? Pompalı arabamız işte. Neydi ismi arkadaşlar? He, şu, şunu.
Hadi bakalım alabildik mi? Bu ortamda kullanılmaya çıkamaz diyor. Keşke çıkabilse burada. Aha çıktı. Çabuk arkadaşlar. Çekilin. Kötü birileri var. Haydi bakalım. Neredeydi acaba o adam ya? Biz bunu bulana kadar kaçtı. Umarım kötü bir şeyler peşinde değildir. Bunun, burada da başka askerlerin şeyleri varmış. Şu adamdı sanırım arkadaşlar. Bu adam kılık değiştirebiliyor. Hacker olduğu için. Dur bu, bu ne? Bu da mı asker? Bu o adam değil sanırım. Bu da bizimle işbirliği yapalım. Hadi bakalım kötü insanları yok edelim kanka. Tamamdır. Ben de şöyle bazı yerlere bakıyorum. Haydi bakalım öyleyse. Gidelim. Çekil kanka. Haydi bakalım. Şöyle gidelim. Hmm, zengin ev, zenginlerin evi. İşte o çok zengin. Ha burada biri var. Bu kız kim böyle? Hmm, tatlıymış neyse. Haydi bakalım. Aha burada bir şeyler oluyor lan. Vallahi ne oluyor anlamadım. Oha adam uçmayı bulmuş lan. Oha. Buraya konuda uçmak mı geldi? Adam uçuyor şaka gibi arkadaşlar. Nasıl yaptı lan onu? İmkansız bir şey uçmak. Hacker. Aha adam havada kaldı şaka gibi. Aha burada sürü olmuş bildiğin. Ama bunlar birbirlerine kötülük yapıyor bence. Bakın arkadaşlar. Aha. Ya da yapmıyor mu arkadaşlar? Vallahi şunun elinde kılıçlar var ama şüphelendim ben. Şu mavi, mavi siyahlı kılıçlar var adamla. Umarım kötü bir amaçları yoktur. Neyse hadi bakalım. Ama bunların sağ solu belli olmaz arkadaşlar. Biz en iyisi şuraya bir bomba koyalım. Gizlice arkadaşlar. Değil mi komutanım? Evet M Ç U. Haydi bakalım. Neredeydi bakalım bu bombalığımız? Vardı lan bizim bombamız. Nerede o? Kaldırdılar mı acaba Brookhaven'dan? Buralarda bir yerlerde olması lazım.
Heh, burada. Niye görmedim ki ben bunu? Haydi bakalım. Bu adam da uçmayı bulmuş. Vay, bu adam gerçekten uçabiliyor mu? Evet kanka. Şimdi ben buna gizli planlar yaparım. Püf, ah, ah! Eyvah! Ah! Uçurdu bu bizi. Kanka ne yapıyorsun? Bunun bedelini ödemelisin. Al bunu. Bom. Kaç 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 kaç. Adam küle dönüşecek birazdan. Ama canı acımıştır bence onun. Ama hala ayakta. Neyse biz kaçalım. Haydi bakalım. Yanlış tarafa bindik herhalde. Şöyle birazcık gidelim. Aa! Böyle sıkıştık. Vallahi düzelttik ama sonuç sorun yok arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Birazcık plaja gidelim. Değil mi komutanım? Evet. Haydi bakalım. Geldik. Bu bombayı da kaldıralım komutanım. Şöyle. Benim oğlum da hiçbir yerde bulamıyorum. Şaka gibi arkadaşlar. Oğlum bir türlü bulamıyorum. Yıllardır kayıp. M.ç.u bebek. Bir bakalım. Ha? Tam senden bahsediyorduk, bahsediyorduk M.ç.u bebek. Ee, e, sen nerelerdeydin oğlum? Yıllardır seni hiç görmüyoruz. Evet. M.ç.u bebek. Duydun mu? Babanı neden terk ettin? Bilmiyorum valla. Başkalarınız, başkalarına evlat edindi. Yani başkaları beni evlat edindi. Ya onlar kötülerdir. Şunlar şu evlerdekiler mi? Evet onlar. Ama zengin olan değil, onun karşısındaki. <gasps> Oo, kaç ondan, kaç oğlum, o çok tehlikeli bir adam. Niye baba? Evet, dövüyordu beni arada sırada o. Ay, kötü herifler ya. Bence onlardan uzak duralım. Haydi bakalım, turlamaya ne deriz? Daha fazlasına izin vermiyorlar.
Haydi bakalım bunlar ne yapıyor burada? İşte bunlardı değil mi senin sahiplendiği? Evet, hatta doğru düzgün bile bakmıyorlardı bana. Sürekli geliyorlar beni dışarı bakıyor. Hiç ilgilenmiyorlardı benimle bile. Bence o çok nadir ilgileniyorlardı benimle. Evet, onlardan uzak dur bence. Evime geri geldik. Haydi bakalım. Şöyle bir şey kaldıracaktık. Yani arabayı kaldıracaktık arkadaşlar. Çünkü çalmasınlar. Haydi bakalım. Gizli yerimize koyduk arabayı. Yıllardır gelmiyordu benim de oğlum. Sonunda gördük yüzünü. Haydi bakalım içeri girelim. Yukarı çıkalım. Burada da bir şeyler yapalım. Aa, burada başka şeyler de yapabiliyormuşuz. Durun. Ne işe yarıyor lan bunlar, değiştirilmiyor mu? Yo, hiç basılmıyor bile. Allah Allah. Neyse. Şunlar da kötü adamlar. Baksanıza mafyalar bunlar arkadaşlar. Bunlardan uzak duralım. Haydi bakalım. Bir sonraki hikaye. Bundan tam bir ay sonra sıradaki hikaye. <laughs> Birini kaybetmiştik. M.ç.u ve M.ç.u bebek gerçekten inanılmaz üzgündü. Komutanı kaybetmiştik. Bir savaş. Bu- Komutanı bugün kaybettik. <laughs> Savaşta komutanı kaybettik arkadaşlar. Küçük yeşil saçlı afacan komutan. Of. Kalbimizdesin. <laughs> Baba, ben de çok üzgünüm. O da benim babam gibiydi. <laughs> Kalbimizdesin. Küçük komutan.
Ya, kel bırak, kel kal, merak etme komutanım. İntikamını alacağım. Söz veriyorum onlara bunu kel, kel bırakmayacağım. Onları mahvedeceğim. Bu şehir yıkılsa bile onlar gününü görecek. Kötü insanlar bizi, komutanımızı öldürdü. Merak etme komutanım. Göstereceğim onlara. Kötü insanlara. Of oğlum. He? Mafyalar benim yanıma gelmiş. Olamaz. Bu senden seni de ve çocuğunu da yok edeceğiz M.ç.u. Siz kimsiniz beni, bizi ve ailemizi yok ediyorsunuz? Komutanımı mahvettiniz. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Ay, bedenimiz sallandı, beynimiz parçalandı. Ha ha ha. Oğlum gözlerini kapa. Bu, bu hainleri parçalayacağım. Tamam, bakmıyorum. Bom bom bom. He? Bunlara neden halen daha sağlam? Hiçbir şey olmadı bunlara. Ah! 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 Canım acıyor. Ah! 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 Mafyalar ne yaptı sana bab baba? Ah, gıcık mafyalar ne yap? M.ç.u bebek yardım et. Al bunu. Ah, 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 ah. Ah, M.ç.u bebek iyi misin? Ah, canımız çok acıyor. Ha ha ha, seni böyle bedenin hapsettik. Senin bedenini kontrol edeceğiz. M.ç.u. Babamı serbest bırak. Bırakmayacağım. Velet. Aa. Hayır hayır hayır. Donk. Aa. Donk. Aa. Hayır hayır. Donk. Aa. Oh. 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 Sizi buraya şeytan yollamış olmalı. Kötü mafyalar. Evet. Ah, bizi nereye götürüyor bu iki mafya? Aa, aa, işte o kötü adam. Bir ay önceki gördüğümüz. Onun yanına götürüyor bizi.
Ha ha ha. M Ç U'yu ele geçirmiş. Aferin küçük mafyalar. Şimdi ben gidiyorum, meşgulüm. Başkalarını yok etmeye gidiyorum. Aa, olamaz. Onun yanına bu kel kalmamalı. Sus sus. Kapa çeneni M Ç U. Sen kimi babas kimin babasına kapa çeneni diyersin? Oğlum lütfen bana yardım et. Al bunu kötü mafya. Ugh. Küçük olmalarına rağmen hem güçlü hem küçük hem güçlü yani. Aa. Aa, aa, aa. Aa. Ah. <laughs> Bizi sürüklüyor. Burada da başka bir mafya var. Ah. Aa, bu mafyalar bu adama ne yapmış böyle? Ee, ben en iyisi yardım edeyim ya da ya etmeyeyim. Ya, bırak. Bu mafya da ıh, birazcık tırsmaya başladım ben. Ih, hem i- i- ka- kaç kaçmak mı istiyorum ama da kaçmasam mı? Bu trafik polisi de korkmaya başladı. Şu t- ortada duran trafik polisi. Bu her yerde mafya. Polis geldi. Polis lütfen bana yardım et. SWAT ekibi, ekibi. Öyle boş boş duruyor orada. Aa, ah. Aa. Bırakın artık oh. Oh, yerde sürüye sürüye. Oğlum sen iyi misin? Ben de. <gasps> Bu da kim? Heh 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 he. Al bunu. Puf. Aa, aa. Şeytan mafya. Olamaz. Aa. Bedenimi eziyor. Aa, oh. Aa, hayır. Oh. Oh, kafam kırıldı. Küçüldü bu. Bu da. Oh, oha. Bu nasıl mafya böyle?
Ben dünyanın en büyük mafyasıyım.
Olamaz.
Seni asla serbest bırakmayacağım.
Olamaz. Bu da kötü mafya. Seni burada pataklayacağım M Ç U. Beni buraya hapsettiler. Oh. Ne yapacağız arkadaşlar? Bizi buradan kurtarın. Şeytanlar. M Ç U ve ailesi. Şeytan, M Ç U ve M Ç U bebek. Şeytan. Hepiniz yanacaksınız. Oo. Bizi çok fena ışınladı ve kafamız kırıldı. Aa. Ah.
Ah. Ah. Sanırım evi yakacaklar buraya. Şeytanlar. Sizi şeytan yolladı buraya. Bu evin, bu asker evin içinde kül olacaksınız. He he he. E peki ya biz ne olacağız? E bu iki mafyayı da mı kül edeceksin yani bizle birlikte? Of, uğraşmayacağım. Ne, biz de mi kül edeceksin? Evet. O kadar kötü mafyaymış ki satıcı bir mafyaymış. Keşke o mafyaya inanmasaydık baştan. Ellerimiz de bağlı buraya. <laughs> Yanıyoruz. Oha, oha. Harika M Ç U.